Antalya'da her saniyesi aksiyon filmi gibi bir taksi gaspı araç içi güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntü müşterisinden rahatsız olan taksicinin onu aşağıya indirmek istemesiyle başlıyor. O arbedede şoför koltuğuna oturan müşteri aracı gasp etti. Bir süre süratle ilerledikten sonra da kaza yaptı.
Lan arabayı bırak.
Bana mı diyorsun?
Arabayı bırak lan.
Bana mı diyorsun?
Taksiyi böyle gasp etti. 9 kilometre gidip kaza yaptı. Antalya'da Kurban Bayramı'nın 3. günü yaşandı olay. 62 yaşındaki taksici müşterisinin tarif ettiği yolda ilerliyordu.
Ana nereden geldin lan şöyle hadi geri yine git gidelim.
Doğru mu?
Doğru. Dön şöyle dön hadi. Yapıştırdı ama.
Taksici müşteriden rahatsız oldu, aracı durdurup aşağı inmesini istedi.
İn aşağı lan.
Hele.
İn aşağı. İn aşağı.
Ne diyorsun lan sen?
İkili dışarıda tartıştı bir süre, şoför taksimetrede yazan ücreti söyledi.
720 lira.
Kamera açısına tekrar girdiklerinde müşteri şoför koltuğuna oturmak için hamle yaptı. Taksici panik butonuna bastı. Kendini korumak için araçtaki sopayı almaya çalıştı.
Seni lan. Ulan geç vereyim lan. Ulan geç sen kaç para istiyorsun lan?
Lan arabayı bırak.
Bana mı diyorsun?
Arabayı bırak lan.
Bana mı diyorsun?
33 yaşındaki müşteri taksiciyi itip gaza bastı. Kapı açıkken uzaklaştı. Taksiden gönderilen panik butonu sinyali ve araç içi kamera görüntüleri Antalya Şoförler ve Otomobilciler Odası'ndaki sistem odasına ulaştı. Buradan emniyet birimlerine bilgi verilmesiyle polis ekipleri harekete geçti. Gaspçı müşteri 9 kilometre sonra taksiyle refüje çıktı, ardından yaya olarak kaçtı. Kamera kayıtlarından eşkali belirlenen şüpheli saklandığı yerde bir saat içinde yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. 2 hafta önce cezaevinden çıktığı öğrenildi.
Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Ya.